Galatasaray taraftarı. Hazır mıyız bu tarihi ana?
İşte beklenen an arenada.
Kupa, işte
Spor Toto Süper Lig şampiyonu Galatasaray kaptanlarıyla kupayı kaldırıyor. Galatasaray taraftarının haftalardır beklediği, büyük heyecanla beklediği an işte bu an.
Spor Toto Süper Lig Şampiyonluk Kupası. on dokuzuncu şampiyonluk kupası
Arenada muhteşem bir coşku, muhteşem görüntüler. Galatasaray camiasının, Galatasaray taraftarının beklediği an bu andı ve Galatasaray alnının ak sütüyle kazandığı kupayla platformdaki yerini aldı. Kupa kalktı ve coşkunun boyutu da tabii ki katlanmaya devam ediyor. Zafere giden yolda emek verenler tabii ki bu şampiyonluğu ölümsüzleştirmek için de poz verecek. Galatasaraylı futbolcular ve teknik heyet hep bir arada platformda.
Alkışlar
Şampiyonlar kupayla birlikte şampiyonluk pozunu veriyor. Çok büyük bir aile bu şampiyonlukta söz sahibi, emek sahibi Galatasaray ailesine on dokuzuncu şampiyonluk bir kez daha hayırlı olsun diyoruz.